Heading towards half-time, and it is still scoreless. Has a hit!
Vur lan. Helal lan Samuel.
It's there!
Oğlum Samuel çok iş yapıyor ya.
Any thoughts on the goal?
Well, his most important job there was to keep the shot down, and he did that without any problem.
Pasları iyi adamın, bitiriciliği oğlum her şeyi iyi ya.
That's good concentration.
Mehmet yine bomboş. Offside desen döverim diyecektim.
Chance to shoot! Shot at goal!
Oy!
Sticks it away!
Samuel. Yine yaptı yapacağını, kaleci hareket bile edemedi.
Two to the good! They have breathing space! That really was a thing of beauty, curled in effortlessly.
You know, Peter, from the moment it left his foot, it looked unstoppable.
Şu gole bak be.
That was thumped. Some very impressive pressing in place here.
And there goes the final whistle. Well, the manager heads down the tunnel, swathed in satisfaction.
Samuel de maçın adamı. Ben McCleary'i gönderiyorum aga. Zaten değerinin üstüne bir teklif vermişler. Bir boka da yaramıyor. O yüzden onu kabul ediyorum ben. McCleary'e elveda diyoruz. Hem maaş bütçemiz falan da arttı bayağı. Ben şu genç takımdan Winner'i de getireceğim. Ne olur ne olmaz. Belki oynatırız, adam altmış yedilik zaten. Bizim takımda full altmış dörtlük oyuncular falan var. Belki bunu satarız, para eder. Bunların genç takımdaki e, adamların pazar değeri yüksek. O yüzden buna bir anlaşalım.
And impact on a football match that has been uh, much anticipated.
Yine Samuel'i oynatıyorum tabii ki.
It's dry at the moment, but the forecast is that it will be wet, perhaps very wet by the time the game is uh, underway, and certainly by the time of the second half.
Samuel bu performansına devam ederse zaten ilk on bir oyuncusu da.
Goes for goal!
Oy.
Just, he's played him through. Gets shapes to shoot! Well positioned to make that interception. Now can, and the shot!
Üf.
He has done it!
Yine Samuel'in asisti.
They have come roaring back!
Oğlum Samuel çok iş yapıyor ya. O topuk pası çok iyiydi yani.
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter. Quick and decisive and ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway.
Baksana şuna. Mis mis. McCleary ile yapıştıracaksın aga. Falso vurmayacaksın. Bizim aldığımız genç takım oyuncusu herhalde.
And that is that. Fortunately, our weather forecast is somewhat less than promising. We're told to expect intermittent spells of heavy rain, which might very well impact on the quality of the football later. Hits one! Goal!
That's what star dreams are made of, and that has to give them great confidence.
For what's to come. Maybe unpredictable, but the predictable part is the technique. It screams
Capitalising well within shooting range. He's had a crack. Oh, how's that for a goal? He's got himself a peach of a goal! He's produced a beauty. And there goes the fight where football really matters. Their
the ball as possible.
chance to shoot, goes for it! He can pounce on that. They Derby take the early advantage. Going for goal! It's there! Oh, high quality goal. Lovely foot.
Running out. They've got to quicken this up.
And that will be the final act. A very... The car parks are full. There is a torrent of lovely feet. Carroll hits one! This perhaps. Gets on the end of it. Shoots! And in it goes! Dying minutes, and we're all square again. And that will be the final act.
Merhaba ben Oğulcan. Bugün e, PES Ana Lig'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben birkaç maç attım tabii ki. E, tabii ki değil de canım istedi. <laughs> Attım, o anda da kayıt yapasım yoktu. Direkt attım maçı. Belki video şeylerini çekmişimdir, onları koyarım eğer varsa. O zaman ilk maçımıza geçelim. Videodaki neydi bu takımın? Wednesday miydi? Neydi bir şeydi. Aynen, Sheffield Wednesday'miş. Yerli Haaland'ımız Samuel.
Neither of the teams has yet taken the initiative.
yirmi beş yaşında gerçi de.
Manager, after he came in for some stick regarding some of his decision making.
Helal.
I think
Vur lan.
Chance!
Oğlum niye üstüne vuruyorsun ya?
He's still got it, needs help.
Evet abi gelsene Pattinson, ne izliyorsun oğlum?
Turns and goes back.
Evet abi.
Loses his balance and loses the ball.
Ne forvetimiz kaçar ne bir şey yapar. Takım mükemmel cidden ya. Ne yaşıyor bizim takım ya?
Goes for goal!
Aha. Oo.
Cleared. Looks to clip it forward.
Oha.
Quick, has a hit! We've got a corner here.
Orada ben bilerek yaptım da. İyi ki kaleye gitmedi o ya. Bizim Winner'dan ben hiç mutlu değilim ama üste bakıyormuş. Tamam böyle iyi.
Kill.
Aha.
Shapes to shoot!
Ah.
He's missed, but not by that far.
Oğlum bu ne?
That's a little
Eee? Ya ben bu oyunun var ya.
Board shows there will be three.
Extra minutes.
Aha.
He's had big chance! Oh, what about that? And that's got to be it!
Messi on yedi mi?
That has got to be it!
Taraftara koşuyor. Belli oğlum, bu oyun hep böyle. Son dakikada illaki bir gol veriyor.
Uh, given such an open invitation.
Requires intelligent use of space and, and good understanding to pull it off.
Yani orada işte o neydi ismini unuttum. Winner. Öyle bir pas seksen atamazdı. İmkansız.
Well, that's where he wants it.
Ve maç bitiyor.
And down to just the odd goal.
bir sıfır. on yedi İlman'ı son dakika golle alıyoruz ve konu yüzünü de yapmışlar, garip.
Thrilling, nail-biting, perhaps.
Ve beşinci sıradayız. Bu iyi bak. Üçüncü e, takımla aramızda çok az puan var. Watford falan klasik takımlar. Derbi de iyi gidiyor ya.